Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Haydut abi. Gördüğünüz gibi ekranda da Pro Evolution Soccer 2018 yani PES 2018 analig açtım ve burada North East London dediğine bakmayın. Bu lisanssız. Bu aslında Tottenham Hotspur. Ağustos için İngiltere Ligi. İngiltere Ligi. Aha geldi kulübün sahibi. Eleme aşamasına diyor Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi eleme aşaması. Çok uzun değil. Faruk Yılmaz. Evet, adımı Faruk Yılmaz yaptım. Evet ve yanımda yan konuğum <laughs> diyorum. Video konuğum Çınar da var. Hadi bakalım bir takıma bakalım. Emre vermiş ki bütçe bunlar transfer. Of, transfer bütçesi 48 milyon 605 bin 800 maaş bütçesi biraz az ama olmadı. Hugo Lloris.
Arkadaşlar bir de Minecraft'ta çok şeyler yapıyor.
Evet.
O işte Minecraft bir süre gelmeyecek. Bu arada bu aylarda çekemiyor çok. O Minecraft oynarken onu şey yapıyor işte.
Ev yapıyoruz bir. Çok sıkıntılı bir ev. O yüzden neyse. Bir dakika anime. Kaç? 600. Ben de kazıklanayım canım. 823. Arttır bakayım sen bir bunu.
Bilmiyorum.
Aynen. Sen ona 1 milyon. Bak. Başarı şansı çok yüksek. İnşallah bana bir atar gider yanmazsın. Diğer profilleri şu an. Listen oyuncularda ne yapıyoruz? Ha. Yetenek avcılığı. Bunu biliyor musun? Abi antrenman yaptıralım. Hatta bir kadroya bakmadan demeyelim ya. Şimdi kesin budur yine zayıf nokta. Ya ben N'Golo Kante alacağım ya. O iyi tutuyor orayı. Makas çalım. Christian Eriksen. Uzun. Ya benim en sevdiklerim niye yok? 3 kere free kick yedim zaten. Makas çalım. Bilek hareketi Marsilya dönüşü. Marsilya dönüşü 3 daha diyor da yok ya. Beni tatmin edemiş. Şimdi dış plaseci yok. Rabona. Hafif yüksekten bek. Uzun taç.
Stoperler ne?
Ona bakmadım bak, ona bakmadım. Stoperlere bakayım. Belki onlara kafa çalıştırırım. Oyun planına mı bakalım?
Oo, takım ruhu yok desek.
İyi. Evet, o yok.
Aa, bu Worm bana hep çıkan Worm değil mi bu ya? Ana. Paul Lopez, Whiteman.
Çok satacağımız adam var diğer mesela.
Stoper. Aynen diğer Wanyama, Rose. Bunların yerine bayağı. Mesela ben bu adamı oynatacağım.
Delali'yi orta sahada oynat.
Ofansif oynat. Ha, yok. Benim şöyle bir taktiğim var. Ben bundan
Delali orta sahada daha iyi oynuyordu diye hatırlıyorum.
hatta ben bu takımda bir anahtarsın bu Walker Peters oynatacağım. Walker'ı geçeceğim çünkü bu adam genç. Kaç yaşında? Bakın kaç yaşında? 20. Ama bu adam 80'e kadar ulaştı bende. Çok hızlı. Ve bu yükselen yıldız şeyi bile aldı. Unvanı. Aldı. Mesela ben bu ikisini sattım. Kime almıştım? Varan'la Umtiti aldım mesela. Neyse şimdi Rose, Wanyama, Dyer. Aşağı bakalım. Allah.
Hepsi yok mu ki?
Böyle bir şans var mı ya? Bak şimdi Delale burada şey. Maçta alışacak bu bölgeye.
Ben onu göbekte daha iyi oynuyor diye görmüştüm.
Bu maçta alışacak. 4 dakika 35 saniye. Bir maça girelim de önce serbest vuruşları kim kullanıyor? Kardeşim ne zaman maç verecek? Kaptı. Maç 5. Uf, 90. İkinci serbest vuruştu. Sega kısa. İkinci yine. Eriksen herhalde bu kulübün kralı. Baksanıza her şeyi. Albert, Wanyama mı diğer mi?
Mavi
Wanyama, Harry Kane. Biz bir maç ya Allah'ım ya. Hadi kardeşim hadi anlat hadi.
Sahibin güveni iyi. 50.
50 yarı güveniyor yarı güvenmiyor. Şimdi ben buradan bir Kante'yi bir deneyeceğim. Kante bir deneyelim. Kante yazınca lütfen çık. En kolay yazdırma bana bunu. Ya direkt buradan.
Arkadaşlar bu arada biz oynayalım mı?
Maça girelim. Şimdi bakın.
Videoda değilken oynayalım mı? Kaçarım yani.
Yani evet kazanmış. Daha iyi bilirsiniz. Şimdi bakalım kadroya. Bu arada bu Chelsea böyle yazıyor.
İster
Ospiliquit ben.
kol
Courtois.
Kultayar.
Ben Courtois'ı da deneyeceğim. 50 milyon istiyor.
Yani Kulta demeyeceğim ama ya ona.
Ne diyor?
Joltines.
Evet.
Öğreneceğim.
Eden Hazard. Şimdi N'Golo Kante'ye geçmişim. 86 Kante.
Yeter.
Bugün de Chelsea'nin isterim isterim Eden Hazard.
Haşaltı da işte istersen.
6 dakika olmuş. Hızlı. Abi ilk bölüm maç atmayacağız. Çünkü ilk bölüm yani çok işimiz var. Görüşme günleri, transfer sezonu. Herhalde Ocak ayında geldi kulübe ama. Yo Temmuz. Whiteman Azpilicueta adamsınız. Whiteman. Ya satacağım.
Kimi?
Satacağım adama kabul ettiler ya. Ya Kante gel ya. Aynen.
Ne?
Haberlere direkt yazmış.
Tamam da Kante'nin kafasında bir şey mi kaldı?
Uf'tan direkt gönderdi. Abi bir dakika ya, ben satmayacağım. Bu genç kaç yaşında bakalım şuna. Bu kaleciden adam olur şimdi. Genç takımın hepsi mi? Chelsea herhalde bu yıl bize oyuncu salmayacak. O zaman genç takıma gelelim. Genç takımda böyle 80 gördüğümü kaparım. Kendimi ayırtırım ama nerede? Nerede 80? Bir bunu gördük yani. 65
İstersen 65 falan da ararım. Hani genç.
65 de olmuyor. Hı. Ya şimdi kaç tane derim ben burada? 4 mü? Bir oyuncu. Hadi ya.
Ben genç de arayabilirim belki.
Dur dur dur. Bence bir kaleci alalım.
Ben video dışında birazcık genç arayacağım. Hani 65-75 falan.
Çeş, Koscielny.
Beşiktaş arar.
Hemen. Ama dur o pahalı. Şaka.
Ya arar.
Ha, oğlum Hector Bellerin.
Belli işçi ama işçi.
Sevmiyorum ben. Mesut Özil mi Alexis Sanchez mi?
Mesut.
Ya bence Sanchez.
İşte.
Bir tane.
İşte.
Bir tane yerim var.
Mesut.
Ya hadi Mesut Özil bir.
O şey yazmış.
O Mesut Özil.
Sabit'te Delali var ya.
O oraya alışacak, merak etme.
Galiba Sabit'te.
Aynen. Yok.
Türkiye'nin yüzü böyle mi? Kel.
Aynen kan gelmedi. Ama hiç anlaşılmıyor kara olduğu için.
Ama evet, ben kara saçlı diye biliyordum.
Allah, ekran karanlıklaştı. Ben de şeye bakınca aklım çıktı. Ya bu ne kardeşim, her iki günde bir görüşme günü mü ya?
İşte bunu zaten ömür
Evet. Şeyler olmuştu. Ne oldu?
2 milyon 68 TL.
Aa, verdi ya, çok fazla para verdim.
Paramıza göre bir kişiler almamışlar.
Ya bizim bu transfer sezonunu boş geçersek bize kovdular yalnız.
Genç takımdan bir şeyler alarak mı? 65'lik 70'ten.
Genç takım aynen 60'lıkları alacağım. Ortun'un SLK. Anlaşırım ben. Aynen artın bir gelsin. Az veriyoruz zaten para. Bir de bunların kulübüne vermiyoruz para.
Al bunu da.
Ofansif orta saha işime yarar. Genç takımdan alacağız çünkü oyuncular genellikle hiç salmıyorlar. Yani yok kardeşim ben bunu verdim.
Göbeği de ara.
G mü? 64'lük G Ü. Geldi. Fazla para gitmiyor zaten. 160 bin falan diyor. Ben şu 66'lık yok kardeşim. Yok sana hiç gerek yok. Ben şu sondaki şu forveti de bir dakika ya. O bir dakika ne?
Çünkü oyuncuya geldik mi biz?
32'ye geldik mi cidden?
27.
27 ne alaka bu ya? Ay aklım çıktı. Neyse. Bugünlük video bu kadardı. Fazla bir şey yapamadık. Neyse görüşürüz. Bye.
Vay.